Herkese selamlar. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan videolardan sekizincisi olan program geliştirme süreci ile ilgili beş soru sorarak bunları cevaplayacağız. Bu bölümde size önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bu bölümü kesinlikle sadece size verilen P D F'ten çalışmayın. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan videoyu açın ve her ikisiyle eşgüdümlü olarak çalışın. Ben şahsen bu bölümün metnini iki kere okumama rağmen nereden soru çıkartacağıma bir türlü karar veremedim. Ancak sonrasında videoyu izleyince aradaki farkı gördüm. Zaten soruların sonunda da videodan aldığım bir takım ekran görüntüleriyle size bu durumu izah etmeye çalışacağım. Hadi gelin şimdi beş soru beş cevabımıza başlayalım. Ornstein ve Hankins programların dinamik olması gerektiğini ve ulaşılması gereken bir hedef olarak değil, bir boşluk veriyoruz burada, olarak düşünülmesi gerektiğini belirtmektedir. Yukarıdaki cümlede boşluğa gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Sistem, B. Süreç, C. Yolculuk, D. Destek, E. Gelişim planı. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı, yani yolculuk. Programlar yapıları gereği eğitim sisteminin planlı ve sistemli olmalarını sağlıyor. Programı bir hedef olarak belirtirseniz, hedefe ulaştığınızda artık programın bir anlamı kalmayacaktır. Bu nedenle programlar hedef yerine yol gösterici olarak tanımlanır ve kullanılırlar. Bununla ilgili şöyle bir analojiden bahsedebilirim. Kutup yıldızı kaptanlar için yol göstericidir ama hiçbir kaptan kutup yıldızına ulaşmaya çalışmaz. Kutup yıldızını kullanarak sadece yol bulmaya çalışır. Aşağıdakilerden hangisi program geliştirme sürecinin aşamalarından biri değildir? A. Planlama, B. Tasarı hazırlama, C. Uygulama, deneme, D. Geri dönüt verme, E. Sürekliliği sağlama. Burada doğru cevabımız D şıkkı. Program geliştirme süreci içinde geri dönüt verme diye bir aşama yok. Program geliştirme sürecine şöylece bir bakarsak, planlama, tasarı hazırlama, uygulama ya da deneme, değerlendirme, sürekliliği sağlama aşamaları oluşturuyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi programın geliştirilmesi ile ilgili durumlardan biri değildir?
A. Program geliştirme bilimsel bir etkinliktir. B. Program geliştirme otorite tarafından gerçekleştirilir. C. Program geliştirme bir ekip işidir. D. Program geliştirme araştırmaya dayalıdır. E. Program geliştirme bir süreçtir. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Program geliştirme otorite tarafından gerçekleştirilir. Program geliştirilmesiyle ilgili bir durum değil. Program geliştirmenin bir süreç olduğu ve bu sürecin de çeşitli aşamalardan oluştuğu görülmektedir. Bir programın geliştirilmesi öncelikle bilimsel bir etkinliktir ve dolayısıyla araştırmaya dayalıdır. Aynı zamanda bir ekip işi olan program geliştirmeye ilişkin birçok modelin geliştirildiği ve uygulandığı görülmektedir. Geliştirilen modeller bir programın nasıl bir süreçte geliştirileceği, nasıl bir yolun izlenmesi gerektiği konusunda kılavuzluk eder. Her model bir programı daha etkili kılma nihai amacını farklı anlayışlar çerçevesinde yapılandırır. Türk eğitim sisteminde benimsenen program geliştirme sürecinde hangi anlayış temel alınmıştır? A. Eklektik yaklaşım. B. Montessori yaklaşımı. C. Proje tabanlı öğrenme yaklaşımı. D. Yapılandırıcı yaklaşım. E. Waldorf yaklaşımı. Burada doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar, yani eklektik yaklaşım. Türk eğitim sisteminde benimsenen, eklektik bir anlayışı içeren Profesör Doktor Özcan Demirel tarafından geliştirilen model temel alınarak genel hatlarıyla bir programın geliştirme süreci üzerinde durulmuştur. Eklektik ya da eklektizm nedir diye merak ettim, bir baktım. T D K'daki karşılığıyla seçmecilik anlamına geliyor. Yunanca eklektos yani seçilmiş kelimesinden türetildiği varsayılıyor. Anladığım kadarıyla bizim eğitim sistemimizde sürekli seçerek yükselen bir sistemden bahsediyor. En azından ben böyle anladım. Eğitim programı geliştirme konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Eğitim programı dinamik olmalıdır. B. Eğitim programı bir hedef olarak düşünülmelidir. C. Eğitim programının öğeleri hedef, içerik, öğretme, öğrenme ve değerlendirmeden oluşur. D. Eğitim programı dinamik ilişkiler bütünüdür. E. Eğitim programı bir süreçtir. Aslında buna benzer bir soruyu birinci soruda sormuştuk. Burada doğru cevap B, yani eğitim programı bir hedef olarak düşünülmelidir. Yanlış. Birinci soruda da bahsettiğim gibi programı bir hedef olarak belirlerseniz hedefe ulaştığınızda artık programın bir anlamı kalmayacak. Bu nedenle de programlar yol gösterici olarak kullanılması gereken araçlardır. Şimdi gelelim videoda olup P D F'de olmayan bir takım sunulara. Burada planlamanın aşamaları anlatılıyor.
Çalışma gruplarının oluşturulması birinci aşama, ikinci aşama çalışma planının yapılması, üçüncü aşamada ihtiyaç analizi. iki. Tasarı hazırlama. Burada amaç, içerik, öğrenme ve öğretme süreci, ölçme ve değerlendirmeden bahsediliyor. üç. Uygulama aşaması. Burada uygulamanın planlanması, pilot okulların ve sınıfların seçilmesi, okul yöneticisi ve öğretmenlerin seçilmesi, denenecek programların tanıtılması, programın işe koşulması, programın değerlendirilmesi süreçleri uygulama içinde yer alıyor. Dördüncü aşama değerlendirme aşaması. Programın etkinliği hakkında karar verme süreci bu aşamada gerçekleşiyor. Değerlendirme sürecinde programın tüm üyeleri ve bu üyeler arasındaki ilişkiler değerlendiriliyor. Bir de sürekliliğin sağlanması beşinci aşama var. Bu sunum videoda dört olarak gösterilmiş. Beşinci aşama Ar Ge yani araştırma geliştirme yaklaşımı bu süreçte kullanılıyor. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenme düğmesine basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Herkese çok güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.